Utanması gereken biri varsa o da sensin.
Bırak kolumu, bağırırım şimdi.
Bağır. Bakalım kim gelecek?
Adam öldürmek sadece nefes kesmekle mi oluyor? O Kureyşa var ya, ayaklarına kapanacak. Oğullarımı affet diye yalvaracak.
O doktor kızın etrafında fır dönüyorsun. Ama olmaz oğlum, olmaz.
Eninde sonunda beni sevecek. Benim yatağıma girecek.
Yok çok seviyorum uç. Yok bağrına taş basacak. Maç!
Çok şanslısın, beyefendi üzerine titriyor.
Kızın başına bir çorap ör. Sonra sen merhamet etmiş ol. Kızın yanında dur. Sana güvensin.
Ya Kadir hemen kızma.
Topla tasını tarağını, hemen ananın evine dön.
Adını Kalbime Yazdım yeni bölümüyle cumartesi akşamı Show T V'de. Show başlıyor.